Selamlar, Pokemon Fire Red'in galiba 5. bölümüne hoş geldiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi takımda bir takım değişiklikler var. Pokemon'ları biraz kastım öncelikle. Helios hiçbir şey öğrenmedi. Statları bu şekilde. Kürek 25 level oldu. Saldırıları bu şekilde. Tweety galiba kaç level atladı bilmiyorum. 1 ya da 2 level atlamıştır muhtemelen. Bu arkadaş zaten level atlayacağım diye çıldırıyor. Ben tutmaya çalışıyorum bunu. Statları da bu şekilde. Yani trade Pokemon'ları harbiden çok hızlı level atlıyor. Bir de Rocket var takımda. Rocket neden takımda? Çünkü pick-up yeteneği varmış. Ben fark etmedim. Bir arkadaş söyledi sağ olsun. Peki Rocket neden XP aldı? Çünkü eğitmenlerden bir tanesi Whirlwind atıp duruyordu. XP aldı onun yüzünden Rocket. Şimdi aynı zamanda Rocket'e cut öğrettim. Aynı şekilde siz de bir Pokemon'unuza cut öğretmek zorundasınız şu anda. Aynı zamanda Pokemon'ları nasıl bu kadar çok kasabildim onu göstereyim. Bu ablayla konuştuğunuz zaman size VS Seeker denen bir şey veriyor. Hemen göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Burada gördüğünüz gibi ben hatta kısa yola ekledim onu. Bir süre hareket ettikten sonra bakın mesela bunlarla video dışında savaşmıştım ben. Şu an benimle savaşmıyorlar. Şöyle göstereyim. Ama VS Seeker'ı kullandığım zaman bu şekilde daha önce savaştığınız kişiler sizle rövanş atmak için istekte bulunabiliyorlar. Şimdi ben bu ablayla bu abiyle ikisiyle savaşmıştım daha önce. Hatta şu ablayı, hatta ikisiyle de çok kez savaştım. Şu abi videoda bir kere dövdük. Video dışında ikisini de çok kez yendim. Onun dışında bazıları istemeyebiliyor. Mesela tabii şu anda bir kere kullandık, hemen tekrar kullanamıyoruz. Böyle zıplama animasyonu falan da ilk defa gördüm bu arada. Gerçekten bu oyunu bildiğimi sanıyorum ama sürekli insanlar bir şey öğretiyor bana. Onun dışında bu bölümde yapacağımız ana şey şu gym'e girmek. Bu gym'in iğrenç bir bulmacası var abi. Şimdi. Ha, bu arada tabii ki kürekten bahsetmek gerekirse küreği takıma aldım. Neden Geodude'u almadık? Çünkü yani bilmiyorum ya, küreği alasım geldi. Çünkü Geodude'u daha önce çok kez kastım zaten. Önce bu eğitmenlerle bir kapışalım. Geodude'u daha önce çok kez kastığım için bu sefer farklı bir şey yapmak istedim. Bu arada fazla kasmış olabilirim ha. Magnemite geldi. Tek atıyoruz. Güzel. Kürek güzel gelişti ya. Aa, evrimleşiyor. Bu arada 26 levelde evrimleştiğini ben bilmiyordum. Güzel oldu. Videoya denk geldi. Gerçi video dışında olsaydı durdururdum zaten.
Dugtrio. Oyunda ve animede böyle, yani Pokemon evreninde diyeyim hatta. En nefret ettiğim Pokemon'lardan birisidir tip olarak. Çünkü abi bir tane solucan koymuşlar. Diglett. 3 tane solucan koymuşlar. Dugtrio. Yani hiç mantıklı değil abi. Sandtomb öğrenmek istiyor. Gerek yok. Gerek yok abi. Gel bakalım. Sen su Pokemon'u mu kullanıyorsun? Pikachu geldi. Hayır. Dugtrio çok daha güçlü tabii ki. Evet. Pikachu geliyor tekrardan. Peki merak ettiğim bir şey var. Bunlarla ben tekrar savaşabilir miyim? Ha, aynen. Tamam. Kapalı mekanlarda kullanamıyoruz. Güzel. Gel bakalım dayı. Bunu da yenelim. Aa, ölmedi. Tamam. Şimdi bu bölgenin bulmacasını söyleyeyim size. Burada gördüğünüz kutuların içlerinden bir tanesinde switch var. Ve şu elektriği açmaya yarıyor. Aa, bir tanesini bulduk. Yalnız şöyle bir sıkıntı var ki ikinci switch her zaman birinci switch'in yanında oluyor. Yani şu anda ya burada ya burada ya da bu aşağıda. Ama muhtemelen yandakilerden biri. Ya bu ya bu. Eğer ben şu anda yanlışı seçersem ikincisi tekrar kapanıyor. Bence budur. Aa, güzel. Oha, bu kadar kolay olmasını hiç beklemiyordum ha. Evet abi. Şu anda çıkıp girsem bile muhtemelen burası geri kapanmayacak. Tekrar anlatayım. Bu kutulardan bir tanesinde switch var. Ve siz bulduğunuz zaman işte kapının bir tanesi açılıyor. Ve ikinci switch her zaman birinci switch'in yanında oluyor. Bu kadar. Şimdi gym'e girelim. Harbi çok hızlı oldu ya. Bu kadar hızlı başlamayı ben bile istemiyordum. Tamam. Bu arada şu video sırasında ekrandaki PNG'leri değiştirmeye alışmam lazım ya. Evet, kürek git. Voltorb'u var. 21 level. Çok da yüksek bir seviyesi yok ama biz de çok az vurduk ya. Screech attı. Special defansımızı düşürüyor. Tehlikeli olabilir. Pikachu geliyor. Gerçi bunlar bize vuramayacak ya. 18 level mi? Abi ben çok kasmışım. Ya ama VS Seeker denen itemle o kadar kolay kasılıyor ki Pokemon'lar. Tutamadım yani kendime. Arkaya müziği açıyorum abi. Raichu geliyor. Dig atalım buna da. Hadi adamın son Pokemon'unu bari ölümünü izleyelim ya. Bu arada Raichu'yu bayağı severim. Özellikle animede Ash'in Pikachu'suna zor zamanlar geçirtmiş olması daha çok sevdiriyor. Onun dışında havalı. Sadece çok şişman. Yani niye bu kadar şişman yapmak istemişler bilmiyorum. Iskaladık bu arada. Bir kere daha. Vurduk, tamam. Tek attık zaten.
Evet abi. Yıldırım rozetini aldık. 2400 parasını aldık. Tamam, ne veriyorsun bize? TM34 Shockwave. Tabii ki Shockwave'i vermek için şu anda uygun bir Pokemon'umuz yok ama. Bir bakalım. Bu arada TM'lerimi de göstereyim. Belki Pokemon'larımı öğretmem için taktik verirsiniz. Bu şekilde. Ya ben genellikle eski oyunlarda TM'ler tek kullanımlık olduğu için T Elite 4'e kadar kullanmamayı falan tercih ediyorum. Şimdi bu şehirde işimiz bitti. Ama hemen geri dönmeyeceğiz. Önce şu tarafta son bir işimiz var. Şu mağaradan girin abi. Önceki bölümde göstermiştim zaten. Hatta Diglett'i buradan yakaladık. Bir dakika. Baştaki Pokemon'u değiştirelim. Helios gel. Çantadan bir tane Repel kullanalım. Bu arada arada aynen roketi de kontrol etmek lazım. Bir tane berry bulmuş. Tamam. Bu pick-up yeteneği olan Pokemon'lar random olarak mı item buluyor? Yani bir arkadaş mesela TM bulabildiğini söylemişti. Neye göre buluyor? Nadir itemleri daha sık bulmasını sağlayan bir yol var mı? Repellerimiz de bayağı azalmış bu arada. Bunun yanında VS Seeker ve Meowth'u takıma almak gibi şeyleri mesela bana arkadaşlar önerdi. Bu arada Route 2'ye geldik. Route 2'de ne işimiz var? Hemen göstereyim. Bu eve girdiğiniz zaman tamam, bu dayı boş. Bu elemanla konuşursanız abi diyor ki Abran'ı benim Mr. Mime'ımla değiştirmek ister misin? Burada trade'çi bir adam var. Yani Abra verip Mr. Mime alabilirsiniz. Ya Mr. Mime'ı çok sevmiyor olabilirsiniz ama takas Pokemon'larının ne kadar güzel geliştiğini herhalde söylememe gerek yoktur. Şurayı bir keselim abi. Buraya tabii ki de takas için gelmedik. Aşağıya devam ettiğimiz zaman şu dayı var burada. Hatırladın mı beni falan diyor işte. Bize ayakkabıları veren adam. İşte yeterli sayıda Pokemon yakalarsak bize item veren adamlardan biri bu. Az önce HM05 Flash'ı aldık. Buradan devam edelim. Eater. Ve Paralyze Health. Başka bir şey yok değil mi? Tamam. Burası da tabii geri palet kasabasına kadar gidiyor. Ama bizim işimiz yok orada. Burayı keselim abi. Devam. Buraya kadar gelip Flash HM'sini almak zorundasınız. Ama Repel'siz bu mağaraya girmenizi tavsiye etmem.
Çünkü Diglett'lerin arena trap yeteneği var ve sizi salmıyorlar. Yani kaçamazsınız savaştan, hepsiyle savaşmak zorundasınız. Onun dışında Dugtrio falan denk gelirse harbi güçlüler yani. Sizi zorlayabilirler. Bir dakika, hata yaptım. Evet abi, artık bu şehirde hiçbir işimiz kalmadı. Buraya hiçbir zaman bir daha geri dönmeyeceğiz. Bir tek şuradan bir alışveriş yapalım. Poketop'umuz kaç tane var? 8. Potumuz da yeterli. Antidotumuz da yeterli. Bir tek Repel alacağız. Buradan bolca Repel alın abi. Gerçekten çok alın yani. Burada uzun bir yolculuğa çıkacağız. Aa dayı sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyor ki bu burada? Bu az önceki adam mı? Bilmiyorum, anlamadım. Çevirmedim de zaten dediklerini. Evet. Buradaki eğitmenlerin çok ekmeğini yedik. Sağ olsunlar. Güzel tokatladım hepsini. Neyse, şeyden bahsediyordum. Yani oyunda bana birçok şeyi yorumlarda öneren arkadaşlar sayesinde yaptım. Hani bana kalsa çok sıradan bir oynanış sergileyecektim muhtemelen. O yüzden yorum atan herkese gerçekten teşekkür ederim. Isaac serisi daha çok izlense de bu kadar yorum gelmiyor. Şuradan girelim bu arada. Bu şehre gelin. Şurada bisikletçi var. Önceki bölümde hatırlarsanız bisiklet şeysi almıştık. Nereden aldığımızı bilmeyenler varsa da önceki bölüme bakabilir. Zaten az önce geldiğim şehirde 3 tane bina var. Onlardan birinden aldık. Devam. Şimdi buradan sağa gideceğiz. Abi bir dakika, Pokemon'lar iyi mi peki? İyi, tamam. Burası yeni bir rota olması lazım. Route 9. Burada ateş türü Pokemon'lar çıkabiliyor ve bizim ateş Pokemon'umuz yok bildiğim kadarıyla. Evet, güzel. Ateş Pokemon'u buradan yakalayabiliriz. Bu ablayla bir savaşalım önce. Tabii ki. Tweet'i git. Bu arada daha önce hiç Fearow kasmadığımı söylemiştim zaten. Fearow'u öneren arkadaşa da teşekkür ederim tekrardan. Ve tavsiye de ederim. Yani önceki bölümde mesela Farfetch'd nasıl alabileceğinizi göstermiştim ama almanızı tavsiye etmem. Gerçekten alın Fearow'u ve kasın. Spearow zaten nadir bir Pokemon değil. Birçok yerde var. Bayağı güçleniyor. Burada bir tane TM vardı galiba. Aynen, Aerial Ace. Aerial Ace'i neyse. Aldığım TM'leri zaten gördüğünüz için kime neyi öğretmem gerektiğini de bana söylerseniz işimi kolaylaştırmış olursunuz. Tweet'i git. Peck. Güzel. Kim geliyor? Onix geliyor. Helios git. Helios level olarak bir şekilde geri kaldı yani. Anlamadım.
Buradaki eğitmenler için geri dönemezsiniz. Yani ileride bir tane şey var. Poke Center var. Ama geri dönmek isteyeceğinizi sanmıyorum. Çok aşırı böyle karışık ve sıkışık yollar var burada. Geri dönmeye değmez. Burada Burn Hill bulduk. Ha, bu arada şuradan şey yapacağım. Battle Style'ı sete almak istiyorum abi. İşleri fazla kolaylaştırmayalım. Böcekçi dayı burada. Şuradan hemen Hero'u başa alalım. Pek. Pek. Adam 20 levele kasmış, evrimleştirmemiş ya. Şuradan çimenlere geldik. Sen nesin abi? Tamam, pek. Ölür mü? Tamam, öldü. Bu arada ya bu serinin daha çok başlarındayız. Bu konuları konuşmak için muhtemelen erken. Ama gelecek seriler için, gelecek Pokemon serileri için çok güzel fikirler var aklımda. Bakalım kim geliyor. Spearow sayılmaz. Özellikle 3DS oyunlarından. Bu arada 3DS demişken aklıma şey geldi. Birçok arkadaş da benimle beraber oyuna başlamış. Özellikle önce işte gelip bana soruyorlar nasıl başlayabilirim falan diye. Bu da beni bayağı mutlu ediyor. Bilgisayardan ya da telefondan nasıl oynamak istediğinizi sormak isterseniz sorabilirsiniz. Her türlü yardım etmeye çalışırım. Buradan bir şey çıkmıyor bu arada. Şuradan devam edeceğiz. Growlithe mesela. Growlithe yanlış bilmiyorsam bu çimenlerden çıkabiliyor. Abi bir karar ver ya. XP dağıttım boş boş. Aa, Charmander. Uyu lan. Uyu lan. Neyse. Yürek git. Dik. Tamam. Ya abi. Eğitmenlerle savaşmak sorun değil de XP vermiyorlar. İyi, bu verdi en azından. Bu evrimleştirmiş çünkü. Diğerleri evrimleştirmediği için XP vermiyor. Bak, aa hayır, bu iyi olmadı. Neyse, gelecek seriler diyordum bu arada. 3DS emülatöründen oynayabileceğimiz oyunlar için gerçekten güzel projelerim var ama önce biraz büyümemiz ve bir Discord kanalı açmamız gerekiyor. Geçen bir arkadaş onu da sormuştu. Discord sunucusu verir misin işte, link atar mısın diye falan. Şu anda bir sunucumuz yok ama tabii ki yeri gelince açacağız onu da. Aa, buradan Pokemon çıkmıyor. Ben devam edeceğim.
Tabii bu olmaz. Helios git. Razor Leaf. Tweety 29 level oldu. Tamam. Abi şu Pokemon'ları evrimleştirin ya. XP vermiyorlar bak. Tamam. Chesto Berry bulduk buradan. Bu ablayla savaşmayacağım artık. Sıktı. Route 10'dayız. Burada galiba elektrik Pokemon çıkabiliyordu. Lütfen çıksın. Hayır abi, Spearow istemiyorum ya. Keşke yakaladığımız Pokemon'lar tekrar tekrar çıkmasa. Abi burada Voltorb çıktığına yemin edebilirim. Ha, Voltorb. Tek atmaktan korkuyorum. Hemen Helios'a geçtim. Sleep Powder. Güzel. Bir de Leech Seed atalım mı? Atmayalım, boş ver. Normal Poke topu atalım. Ve yakaladık. Elektrik top. Abi, Emerald serimizde Chidori koymuştuk adını. Bu sefer de Raikiri koyalım. Yani aynı Pokemon'u yakaladık ama olsun. Raikiri olsun. Kakashi Reis'i de severiz baya. İtem falan yok buralarda. Tamam. Tamam. Şuradaki adamla konuşursanız. Ver abi artık. Aa, vermiyormuş. 20 Pokemon yakalayınca olması lazım. Everstone veriyor size. Aa, bu arada item bulmuş bizim adam. Take abi. Oran Berry bulmuş. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. HM'yi öğretecek kimse yok. Aa, roket öğrenebiliyor. Bir dakika dur. Flash'ı cidden öğrenebiliyor mu? Flash ne alaka oğlum rokete? Flash ne alaka? Roket nasıl parlayacak? Abi çok iyi oldu. Tamam. Neyse, bu adama 20 Pokemon'la beraber gelirseniz size Everstone veriyor. Everstone da Pokemon'ları evrimleştirmeyi, Pokemon'un evrimleşmesini engelliyor. Yani neden istersiniz bilmiyorum ama isteyebilirsiniz. Burada başa Helios'u alalım. Gel abla. Tamam, almasaydık da olurmuş. Helios 27 oldu. Helios bu arada 32 levelde evrimleşecek. Blastoise ve Charizard 36'da evrimleşirken neydi bizimkinin adı?
Bulbasaur diyeceğim. Ha, Venusaur, Venusaur tamam. Venusaur 32'de evrimleşiyor. Çünkü daha güçsüz bir Pokemon olduğu için muhtemelen öyle bir dengeleme yapmışlar. Şimdi buradan Pokemon yakalayacağız ama şu anda direkt beni darlamalarını istemediğim için hemen bir repel bastım. Burada da bir repel olması lazım. Abi hala unutmamışım ya itemleri. Dakika kaç? Tamam. Bu arada aktif kitleden bahsediyordum. Çok güzel bir aktif kitlemiz var şu anda Pokemon serisi için. Onun için acaba yayın mı açsak diye düşünüyorum. Ama Pokemon kitlesine de yayında ne sunabilirim onu düşünüyorum. Yani Pokemon oynasak zaten seri yapıyoruz bunu. Showdown falan atabiliriz belki. Ya da tavsiyelere açayım bir yandan. Repel bitti. Yani Revive bulduk, bir işe yaramıyor. Dediğim gibi hani tavsiyelere açayım. Sizin eğer yayın açalım şunu yaparız falan dediğiniz bir fikir varsa gayet de eğleniriz aslında yayınlarda. Yani o kadar aktif kitleyle sadece sohbet bile etsek gene bir şekilde döner o yayın. Paralyze Heal'imiz bir tane varmış. Basalım. Bunların hep su Pokemon'ları vardı galiba değil mi? Yok. Kürek git. Kürek iyi oldu bu arada ya. Ateş Pokemon'larına cevabımız yoktu. Tabii ki hasar vermedik abi. Şuradan bir Helios'a geçelim. Razor Leaf. Tamam. Güzel ya, iyi gidiyoruz. Burada iki kişi var. Ben dağcıyı seçeceğim. Diğeri de dağcı mı emin değilim. Bakacağım şimdi hatta. Peki VS Seeker'ı burada kullanabiliyor mu? Hayır. Ha, bu da dağcıymış. Bunu da dövelim. Bu iyi olmadı da neyse. O 10x güzel. Tamam. Neden özellikle Helios'u kasıyorsun derseniz demeyin. Çünkü bilmiyorum. Hatta bakalım ya kimler geride şu an. Tamam. Nidoran'ı saymıyorum zaten. O çok hızlı kasılacak. Bu arada Raikiri takıma dahil değil şu anda. Ekranda gördüğünüze bakmayın. 29 level olduk. Sweet Scan de öğrenmek istiyor. Tabii ki hayır. 3 levelde atlarsa evrimleşecek. Bari evrimleştirene kadar kasalım onu. Bu arada yine çok güzel böyle tavsiyeler haricinde de değerli yorumlar geliyor. Bir arkadaş geçenlerde demiş ki işte katıl aboneliğin açıldığı gibi hemen seni destekleyeceğim falan demiş. Kitlemiz sayı olarak çok küçük olsa da bu tarz arkadaşlar gerçekten değerli hissettiriyor.
Escape Rope aldık. Şu anda evet katıl aboneliğimiz açık değil. Zaten hani gerekli abone sayısına ulaştığımda da açar mıyım bilmiyorum. Ama bana destek olmak isterseniz yapabileceğiniz en iyi şey paylaşmak olur. Burada işimiz yok. Repel bitti. Artık bir Pokemon yakalayalım buradan ya. Jigglypuff. Jigglypuff'ın adıyla Jiguli'yi her zaman bağdaşlaştırmışımdır abi. Ne alaka bilmiyorum gerçekten. Dağcı dayı. Burada item mi vardı? Evet. Max Eater. Bir Pokemon çıktı, Monkey. Ne alaka ya? Sleep Powder. Aa, uyumuyor mu bu? Leech Seed atalım. Bir dakika. Tamam. Yani buna vurursam ölür bu. Abi vurursam ölür ya. Gelsin direkt işte. Ha. Ya Monkey'i de ne bileyim kasar mıyım? Aa, Full Metal Alchemist'te bir tane kız vardı. İsmi Mai Chang, Mei Chang, bilmiyorum nasıl okunduğunu. Böyle bir abla vardı. Böyle küçük bir kız ama çok güzel dövüşüyordu. Chang dur. N G. Ha. Ya kasar mıyım bilmiyorum ama tekrar repel basalım. Aşağıda bir şey var mı? Bir tane çocuk var. Hiç uğraşamam. Çoluk çocukla şimdi. Dayı gel. PP'miz bitti. Evet. Pek iyi olmadı abi. Eater var mı? Eater var. Razor Leaf'i dolduralım. Öl bakalım. 31 level olduk. Bir level daha atlarsak artık Helios'u uzun bir süre kasmayacağız. Dayı ne haber? Sen bence bizi evrimleştirirsin. Ya Slowpoke ne abi ya? Bir de 3 tane kasmış adam. Tamam, bu mağaradan çıkmadan evrimleşeceğiz. Gel bakalım. Olmaz ama siz bitkicisiniz. Bitkicilerle Tweety ilgileniyor. Bitkici değilmişsin ama olsun. Hadi eyvallah. Sen kimsin abi? Sen de kuşçusun. Tamam. Öl. Raticate öl. Ve evet, level atladık abi. Gerekli PNG'yi hemen ayarlamam lazım. Burayı hızlandırmayacağız. Başlangıç Pokemon'umuz Helios.
Bu arada Ivysaur'dan Venusaur'a dönüşürken o büyük evrim nasıl oluyor ya? Adam yani alaka bile yok arada baktığın zaman. Bulbasaur'la Ivysaur gene benziyor da. Ivysaur'la Venusaur hiç benzemiyor. Bu arada günün sorusu. Sizin en saçma bulduğunuz evrim hangisi? Hemen bakalım. Tamam. Ability değişmiyor evrimleşince. Yani saldırıları zaten değişmedi. Statları gördüğünüz gibi. Onu artık geriye alabiliriz. Mrs. Nido gelsin öne. Burada alınabilir itemler hala vardı yanlış hatırlamıyorsam. Repel basalım. Güzel. Pearl varmış. Pearl'ü satarız. Abla sen ne yapıyorsun? Double kick. Güzel. Bakın bu bile fazladan XP almasına rağmen çok az XP alıyor. Çünkü çöp yani adamlar. Evrimleştirmemişler. O yüzden XP vermiyorlar. Yani tek olayları aslında eğitmenlerin bizi yavaşlatmak. Çünkü XP falan vermiyorlar. Burada da eğitmenler var ama şu anda hiç uğraşamayacağım. Bir dakika, yukarıdaki yazıyı gördünüz mü? Şuradan bir daha bakalım. Rock Tunnel. Repel bitti. Güzel. Dayı beni kitleyeceksin mi? Gerçekten mi? Double kick. Bite. Bite. Güzel. Bu arada güzel bir moveset ayarlamamız lazım. Bu Pokemon'un moveset'i çok kötü şu anda. Evet abi. Ve Lavender Town. Birçoğunuzun müziğiyle bildiği Lavender Town'a hoş geldiniz. Abi şu kulenin önünde mi koysam fotoğrafı acaba? Ama kuleye sonraki bölüm... Yok. Aslında kuleye bayağı bir geç çıkacağız aslında. Şöyle bir çekeyim fotoğrafını. Tamam. Bu şehirde galiba alabileceğimiz bir şeyler vardı. Kimdi o abi? Sen değilsin herhalde. Sen. Mr. Fuji denen bir adamdan bahsediyorlar. O adamın kim olduğunu göreceğiz ileride. Bu şehirde almamız gereken bir şey var mıydı? Varsa söyler misiniz? Burada bir iyileşelim abi. Tamam. Ve Pokemon'ları bir daha göstereyim ben. Şu an ekrandaki Ivysaur'ı değiştirmediğimin farkındayım. Artık bölümün sonuna geldiğimiz için çok da önemli değil. Sonraki bölümde ayarlarım onu. Takım zaten gördüğünüz gibi Raikiri'yi dahil tutmayın. Yani Roket'i de tutmayın. Şu 4 tane arkadaş da takımız şu anda. Takıma almamı istediğiniz veya değiştirmemi istediğiniz birileri varsa yazabilirsiniz.
Bu şehirde yapmam gereken görevleri bana hatırlatırsanız sevinirim. Ya bildiğim kadarıyla sadece kule var. Kuleye de zaten şu anda giremeyeceğimiz için direkt uzaklaşıp gideceğim ben şu anda bir sonraki bölümde. O yüzden fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Onun dışında yayın hakkında fikirlerinizi belirtirseniz de sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.